Merhabalar, Başak Mağazacılık'tan Bülent ben. Bugün sizlere Siemens'in özel VIP markalarından Studio Line'ın HM976GB1 olan Universal bir fırından bahsedeceğim. Bu fırınımızın birçok modelimizden farkı düğme sistemi artık ekranda yok. Dokunmatik ekran tamamen touch kontrol dediğimiz dijital bir panel sistemine sahip. Android'lerde olduğu gibi burada ısıtma türlerini, favoriler, yemekler, temizleme modu üzerinden giriş sağlayabiliyoruz. Örneğin şu şekilde gidelim. Isıtma türleri 4D, alt, üst, sıcak hava dolaşımı, varya büyük ızgara, küçük ızgara, pizza konumu fonksiyonları mevcut. Yemek kısımlarına geldiğimizde de burada üzerinde yemek menüsü, patates, pizza, hamur işi, kek, kurabiye, poğaça gibi menü sistemine sahip. Burada biraz daha yönlendirme yapıyor fırınımız aslında bizi. Bunu telefon, tablet ve bilgisayarımızdan da kullanabiliyoruz. Örneğin hindi eti yapıyoruz. İşte hindi etinin yavru mu, tavada mı, ızgara tarzı mı, yemeğini mi istiyorsunuz burada yönlendirebilme özelliğine sahip. Roasting sensör çubuğu var aynı zamanda bu ürünümüzde. Roasting sensörün özelliği etimizin pirzolamızın içerisine bu ürünümüzü derecemizi koyduğumuzda 3 farklı sıcaklıkta ölçerek gerçek bir ısıtma sistemine, pişirme sistemine doğru olanı seçerek kendisini pişirme özelliğine sahip. Burada herhangi bir pişirme sistemini takibini yapmıyor kullanıcı. Otomatik pişirme işlemi bittikten sonra da fırınımız otomatik kapağını kendisi yarım veya soğutma ve bekleme süresine göre tam açabilme özelliğine sahip. Farklı istediğimiz bir program, yemek kitabında bir kurabiyedir, kektir, farklı bir program varsa da bunu iOS ve Android sisteminde olduğu gibi indirebilme özelliğine sahip kullanıcı. Size bugün Siemens'in Studio Line'ın özel markamız olan Studio Line'ın HM976 GMB1 yeni fırınımızı anlattık. Bir sonraki ürünümüzde görüşmek dileğiyle.